Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün şöyle güzel bir model anlatacağım. Ben yine yeleklik anlatırım hanımlar size. Yani model anlatımını yapacağım. İsterseniz bu modelden yelek yaparsınız, isterseniz şal yaparsınız, etol şal yaparsınız, isterseniz bebek battaniyesi yaparsınız hanımlar. Bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. İpim Alize Angora simli krem rengi hanımlar. Tığım her zamanki kullandığım tığım dört numara bir nokta altmış milim. Şöyle ipimizi kenara alalım ve Bismillahirrahmanirrahim diyerekten başlayalım hanımlar. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diye. Şöyle herhangi bir ölçü vermiyorum. Sadece model anlatımını yapacağım. Onun için bir miktar zincir çekeceğim hanımlar. Bana yetecek kadar, model anlatabileceğim kadar. Siz ne yapacaksanız ona göre ölçünüzü alırsınız. Yelek yaparsanız kime yapıyorsanız ona göre o kişinin ölçüsünü alırsınız hanımlar. Çünkü elden ele, tığdan tığa, ipten ipe her türlü yani değişim oluyor. Onun için herhangi bir ölçü vermeyeceğim. Şöyle bu kadar, biraz daha yapayım da fazla olsun, eksik olmasın. Trabzanlarımı yaparken fazlaysa kesebiliyoruz hanımlar. Şöyle zincirimi tuttum, bir, iki, üç zincir çektim, ipimi doladım, tuttum zincire battım. Şöyle trabzanlar yapıyorum hanımlar. Tek tek batıp bir sıra trabzan gideceğim. Ben bir sıra yapacağım. Siz ne yapacaksanız ona göre e, isterseniz hiç trabzan yapmazsınız hanımlar. E, sık iğnenin üzerine gidersiniz. Zincirin üzerine yapabilirsiniz bu modeli hanımlar. Trabzan yapmak zorunda değilsiniz. Sadece ben model anlatımı yaptığım için ben trabzan üzerinde daha bana şık duruyor. Onun için hep trabzan üzerinde anlatıyorum hanımlar. Tabii ki isterseniz zincir üzerine de direktmen kurabilirsiniz. Ben bu şekilde bunu bana yetecek kadar trabzanlarımı yapacağım. Ben trabzanlarımı yaparken hanımlar, siz halen kanalıma abone değilseniz, kanalıma ilk kez geliyorsanız ücretsiz bir şekilde abone olup zil işaretini bütününe getirirseniz bundan sonra paylaşacağım videolarımdan anında haberdar olursunuz. Videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmayın lütfen. Yorumlarınız ve beğenileriniz verdiğim emeklerin karşılığını alabilmem için hanımlar. Diğer sosyal medya hesaplarımda da takip etmek isterseniz Instagram'da, Pinterest'te, TikTok'ta Ayşe'nin El İşi Dünyası YouTube ismiyle de takip edebilirsiniz. Ayrıyeten de Pinterest'ten de Ayşe Seykan olarak da takip edebilirsiniz hanımlar. Ben şimdi trabzanlarımı yapıp gelin beraber modelimizi kuralım inşallah. Modelimiz çok kolay hanımlar.
Evet hanımlar, şöyle trabzanlarımı yaptım. Şimdi bir, iki, üç zincir çektim, döndüm. İpimi doladım, dibindekine değil bir sonrakine batıyorum. Şöyle trabzanlarımı yapıyorum hanımlar. bir, iki, üç tane trabzan yaptım. dört, beş, altı tane trabzan ben yapacağım. Siz istediğiniz kadar trabzan yapabilirsiniz hanımlar. O kesinlikle size kalmış bir şey. bir, iki tane zincir çektim. üç tane zincir çekiyorum. Şöyle iki tane çekeyim hanımlar. Burada bir, iki, üç, dördüncü zincire trabzana giriyorum. Şöyle bir trabzan. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım. Aynı yere battım. Şöyle bir yuva oluşturdum hanımlar. Hiç zincir çekmiyorum. İpimi doladım. bir, iki, üç, dördüncü zincir trabzanıma girdim. Şöyle bir trabzan. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım. Aynı yere battım. Bir trabzan daha. Hiç zincir çekmiyorum hanımlar. bir, iki, üç, dördüncü trabzana giriyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Aynı yere tekrar batıyorum. İpimi doladım. bir, iki, üç, dördüncüye batıyorum. bir, iki, üç zincir, aynı yere tekrar batıyorum hanımlar. bir, iki, üç, dört, dördüncü trabzan. bir, iki, üç zincir. İpimi doladım, aynı yere battım. Şöyle yuvalarımızı oluşturuyoruz bu şekilde hanımlar. bir, iki, üç, dördüncü trabzana giriyorum. bir, iki, üç zincir, aynı yere tekrar batıyorum. Yuvamı oluşturuyorum. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç zincir.
bir, iki, üç, dördüncüye batıyorum. Şöyle kalanları kenar trabzanı yapıyorum hanımlar. Şöyle buraya ben şöyle iki zincir çekmek istiyorum. Çekmesem de olur da birleşik olmasını istemiyorum. Şöyle dört tane trabzan mı yaptım? bir, iki, üç zincir. Dönüyorum. Birinciye değil ikinciye batıyorum. Kenar trabzanlarımı yapıyorum hanımlar. bir, iki zincir çekiyorum burada hanımlar. Bir zincir çekmeyebiliriz ama ben zincir çekiyorum şu e, modelimizin belli olması için, kenarımızdan birleşik olmaması için ipimi doladım. Şu trabzanımızın ayağına şöyle arkadan bakın giriyorum. Şöyle bir trabzan yaptım. İpimi doladım. Yuvamın içine giriyorum. bir, iki, üç tane trabzan yaptım. Bir zincir çektim, ipimi doladım, aynı yere batıyorum. bir, iki, üç. İpimi doladım. Diğer trabzanın ayağına şöyle ipimi doladım. Diğer trabzanımızın şöyle beline doluyoruz hanımlar. İpimi doladım, yuvamın içine giriyorum. bir, yuvanın zincirin içindekilerini sayıyorum. iki, üç. Bir zincir, ipimi doladım, aynı yere tekrar battım. üç trabzan daha. üç trabzanımı yaptım. Tekrar bakın şu trabzanın beline dolayıp trabzan yapıyorum hanımlar. İpimi doladım, diğer trabzanın beline. İpimi doladım, yuvamın içine giriyorum. bir, iki, üç. Bir zincir, ipimi doladım, aynı yere tekrar battım. bir, iki, üç. İpimi doladım trabzanımın beline. İpimi doladım diğer trabzanın beline hanımlar. Şöyle beline dolayıp bir trabzan yapıyorum. Henüz modelimiz kendini göstermiyor hanımlar. bir, iki, üç trabzan. Bir zincir, üç trabzan. İpimi doladım trabzanın beline. Bir trabzan. İpimi doladım diğer trabzanın beline. Bir trabzan. Bu şekilde hanımlar sıra sonuna kadar devam edeceğim. Ben bunları da bu şekilde yapıp geleyim. Üçüncü sıramıza beraber devam edelim. Evet hanımlar, geldim sıra sonuna, bir zincirimi çektim. üç trabzanımı yaptım. İpimi doladım. Yine bakın şu trabzanın beline doluyorum. Bir trabzan yapıyorum. bir, iki zincir, ipimi doladım ve kenar trabzanlarımı yapıyorum. Dediğim şuranın bir eşik olmaması için hanımlar. bir, iki, üç zincir dönüyorum. Dibindekine değil bir sonrakine batıyorum. bir, iki zincir çektim, ipimi doladım hanımlar. Burada arada bir zincir çekmiştik. Zincirimizin içine giriyoruz. Aynı şekilde şöyle bir trabzan. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım. Aynı yere tekrar batıyorum. Şöyle bir V oluşturuyorum. Hiç zincir çekmeden ipimi doluyorum. Diğer modelin bakın aynı şekilde bir zincirimiz var ya. Zincirimin içine giriyorum. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım. Aynı yere battım. İpimi doladım. Hiç zincir çekmiyorum. Diğer modelin arasına şöyle tepeye bir trabzan, üç zincir, aynı yere tekrar trabzan.
üç zincir, bir trabzan. Bir zincir çekmiyorum. Diğer modele geçiyorum. Bir trabzan, bir, iki, üç zincir. Tekrar aynı yere bir trabzan daha. Buraya bir iki tane zincir çekiyorum ve kenar trabzanlarımı yapıyorum hanımlar. Buranın kasmaması için. bir, iki, üç zincir ve dönüyorum bakın hanımlar. bir, iki zincir çektim, ipimi doladım. Buraya bir zincir çekeyim hanımlar. Bir zincir çektim, ipimi doladım. Bakın trabzanın, şu trabzan, ilk trabzanın beline doluyorum. Bir trabzan, ipimi doladım. Yuvamın içine giriyorum. bir, iki, üç trabzan. Bir zincir, ipimi doladım aynı yere. Tekrardan üç trabzan, bir, iki, üç. İpimi doladım. Trabzanımın beline doladım. İpimi doluyorum. Diğer trabzanın beline hanımlar. Bir trabzan. İpimi doladım. Yuvamın içine girdim. Aynı şekilde üç tane trabzan. Bir, bir zincir, pardon. bir, iki, üç trabzan. İpimi doladım. Trabzanımın beline doluyorum. Aynı şekilde diğer trabzanın beline. Modelimiz bu şekilde ilerliyor hanımlar. Bakın modelimiz çok güzel. Bu şekilde ilerliyor. Ben bir iki model daha yapayım. Tam görün. Ve kamera arkasında modelimi tamamlayayım hanımlar.
üç trabzan, bir zincir, tekrardan üç trabzan ve trabzanımızın beline, diğer trabzanın beline, yuvanın içine bir, iki, üç, bir zincir, bir, iki, üç, trabzanın beline. Bakın modelimiz bu şekilde ilerliyor hanımlar. Ben kamera arkasında artık kendini tekrarlıyor modelimiz. Bir dahaki sırada aynı bu şekil bu işlemi yapacağız. Bu kafeslerimizi yapacağız hanımlar. Üçgenlerimiz bakın. Üçgenden şöyle kafesler yaptık. Tekrar onu yapacağız. Tekrar bu şekilde sürekli iki sırada bir kendini tekrarlıyor. Ben biraz daha ilerlettiğim son haliyle birazdan karşınızda olacağım inşallah. Evet hanımlar, şöyle ilerlettim bakın. Modelim çok güzel. Modelimizin arka yüzü de bu şekil duruyor hanımlar. Ön yüzü de bu şekil. Umarım anlatabilmişimdir hanımlar. Buraya kadar beni izlediyseniz çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.